Seattle'dan tekrardan herkese merhaba. Üniversiteye geldik. University of Washington. Şu an University District'teyiz. Burası öğrencilerin kalıp yaşadığı bölge. Üniversitenin kampüsüne girmek üzereyiz. Buraya geldik çünkü Cherry Blossom ağaçlarını göreceğiz.
Evet.
Bütün ağaçlar pembe pembe çiçeklerini açtı. Sakura ağaçları. Burada sanırım 2020'de bir video çekmiştim, göstermiştim size. Ama o zaman annem gelememişti.
Evet.
Yalancı baharımız geri geldi. Hava çok güzel bugün, güneşli. Ben de işi birazcık erken bıraktım. Hemen çıktık. Üniversitenin kampüsüne geldik. Şimdi avluya doğru yürüyoruz. Sen hiç görmedin, bayağı şaşıracaksın. İnanılmaz güzel.
Üniversiteye gelmiştim, görmüştüm, gezmiştik ama ağaçları görmemiştik. Sakura.
Üşüdün mü?
Ya evet. Yani güneş aldattı ve biraz galiba ince giyindim.
Evden çıkarken içine incecik bir gömlek giydi ve dedim ki anne üşürsün, ben kazak giydim.
Üşüdüm. Evet, soğuk.
Aa dedi, yok hava 10 derece sıcak.
Güneş aldatıyor.
Al sana 10 derece.
Aynen.
Size etrafı göstereyim. Hem okulu tekrardan gezmiş oluruz. Şimdi okulun avlusuna doğru buradan yürüyoruz. Her yerde öğrenciler var. İnsanın yeniden öğrenci olası geliyor.
Doğru.
Sonsuza dek öğrenci olmak vardı.
Güzel bir çiçek gözüküyor şuradan ama onunla alakası yok.
Ama çiçekler açmış. O çiçek de çok güzel. Sen şimdi avluyu görünce şaşıracaksın. O kadar çok ağaç var ki kaç tane olduğunu hatırlamıyorum.
Bahar buraya da gelmiş. Baharın müjdecisi bunlar. Bahar gelmiş buraya da.
Evet, bahar geldi.
Ağaçlar hep patlatmış.
Şöyle yürüdüğümüz yeri de göstereyim. Yürürken size okulun binalarını göstereyim. Burada okumadığım için hangi bina ne binası bilmiyorum. Tek bildiğim şu arkadaki yeni bina Business School'ları. Business School'ları lafa bak. Türkçe, İngilizce, aksan her şey birbirine giriyor böyle konuşunca.
Karışıyor ama normal yani.
Evet, business okulları. Şu binayı çok seviyorum. Her ne binasıysa şato gibi. Bu kampüs de çok yeşil. Ama zaten Amerika'da hangi üniversitenin kampüsü yeşil değil ki?
Değil.
Burası olmasın.
Aynen öyle.
Bu okulun binaları gerçekten çok hoşuma gidiyor. Baksana. Ve burada da çok fazla burs imkanı var öğrenciler için. Eğer Seattle'a geleyim, öğrenci olayım, taşınayım, orada okuyayım diyorsanız burası çok iyi bir okul. Ama özel bir üniversite. O yüzden birazcık tuzlu ama burs alma imkanları var. Bak çiçekler görünmeye başladı ağaçlar. Gördün mü?
Oo, gördüm.
Bütün avlu böyle. Ay ne kadar kalabalık yine.
Mükemmel. Aman tanrım.
O kadar kalabalık ki. Hep her sene böyle oluyor. Bir de hava işte güzel.
Evet.
Of of, bu ne kalabalık ya.
<laughs> Kalabalığa bak. Bütün Seattle burada resim çekmek için.
Ay inanmıyorum. Bunu beklemiyordum, bu kalabalığı.
Ağaçlara bak ama her yer.
Şaka gibi.
Her yer sakura ağaçları.
Gerçekten bu kalabalığı beklemiyordum.
Evet, çok güzel değil mi ama? Herkese yetecek kadar var.
Bu ne kalabalık yahu.
Yani hava güzel olmasa bence bu kadar kalabalık olmazdı. Havanın güneşli olması da kalabalık yaptı her yeri. Daha da ya açmışlar bayağı. Ay çok güzel. Şu güneşli alana gidelim. Yalnız nasıl bir kalabalık cidden. İğne atsan yere düşmez derler ya, öyle bir kalabalık var. Vay be. Süper. Size şimdi şöyle bir 360 derece döneyim, etrafı görün. Çok kalabalık. O ağaçlar çok güzel değil mi?
Çok güzel.
İşte burası her sene böyle oluyor. Bugün güneş olduğu için de daha da kalabalık. Ama hava çok güzel, ağaçlar çok güzel. Şimdi biraz burada vakit geçireceğiz. Resim çekeriz bol bol. Binaları da göstereyim.
İnsan, vallahi bu kalabalık insan kalabalığından ağaçların resmini nasıl çekeceğiz hiç bilmiyorum.
Ağaçlar açmış. Evet,
Daha çok insan kalabalığı var.
zoomlayıp çekmen gerekecek. Ben şu tepeleri çekmiştim geçen sefer de.
Aynen.
Bu sefer çok daha kalabalık.
Basamak, merdivenlerin falan, basamakların üstüne çıkmak lazım Selen.
Evet. Hayır, bir de insanlar piknik de yapıyor. Hava güzel olduğu için hani herkes gelip oturmuş. Sadece ya gidelim resim çekelim değil. Yağmurlu olsa bu kadar kalabalık olmazdı.
Haftaya güzel olursa biz de pikniğe gelelim Selen.
Ama ne güzel işte. Herkes güzel havanın tadını çıkarıyor.
Biz de pikniğe gelelim haftaya güzel olursa buraya.
Aynen. Ne düşünüyorsun?
Muhteşem, bu halini görmemiştim ki Selen.
Bu ağaçlar çok güzel değil mi?
Büyük şoktayım. Ağaçlar, şu arkanda biri var canım.
Seni ağaçlarla çekeyim. Şöyle dön.
O kadar güzel ki. Yani etkilenmemek mümkün değil ama insan kalabalığı beni daha çok etkiledi.
Şöyle dön. Ay çok güzel.
Şaşırttı.
Bu kadar kalabalık beklemiyordum.
Evet, çok kalabalık.
Bunu beklemiyordum yani, şoktayım.
Ben geçen sefer geldiğimde bu kadar kalabalık değildi ama niye biliyor musun? Bu kadar hava güzel değildi.
Güneşin olması etken.
İnsanlar havayı da güzel bulunca dışarı atmış kendini.
Ya evet, evet. Şimdi yağmurlu bir şehir.
Size bir daha kalabalığı gösterelim.
Şimdi Seattle yağmurlu bir şehir elbette ki biliyoruz bunu.
<laughs> Tabii canım, bahar geldi mi herkes atıyor kendini.
Hele bir de böyle bir ortamda, üniversitede bu sakura ağaçları.
Evet, direkt herkes dışarı çıkıyor.
Bir aynen.
Gel şöyle bir yürüyelim. Buraları da göstereyim. Herkes çekim yapıyor bu arada. Bakın bayağı ciddi ciddi çekimler dönüyor yani. Çünkü en güzel zamanlarından biri şu an buranın ve burada da bir çekim dönüyor. Az önce birkaç tane dansçı vardı, dans ediyorlardı. Artık klip mi çekiyorlardı, ne yapıyorlardı? Resimlerine mi bakıyorsun?
Evet.
Güzel çıkmış mı?
Çok.
Burada çektiğimiz resimleri Instagram'da ben paylaşıyorum. Annem de paylaşıyor ama onun hesabı kilitli.
Evet.
Seni de soruyorlar. Günnur Hanım'ı takip edemez miyiz diye.
<laughs> Yok.
Dedim annemin hesabı kilitli ama beni takip edebilirsiniz.
Çünkü ben blogger değilim.
<laughs> YouTube'un en çok sevilen annesinin de hesabını açalım mı?
YouTuber değilim.
Yorumlara bırakın.
Aynen. Şahsi yok.
Bence artık kitleme hesabını. Herkes görsün. Çok güzel resimleri var onun da.
Teşekkür ederim. Çok naziksin canım.
Ama beni takip ederseniz annemin resimlerini de görebilirsiniz. Seni daha çok seviyorlar bence benden.
Evet. Annen olduğum için.
Bilmiyorum.
Seni çok sevdikleri içindir.
Öyle bir hissiyatım var. Sen daha çok seviliyorsun sanki.
<laughs>
Annem senin olduğun videolar daha çok izleniyor. Seni daha çok merak ediyorlar.
Diyorsun.
Bilmiyorum.
<laughs>
Siz yazın yorumlara. Beni mi seviyorsunuz? <laughs> Annemi mi falan.
Annen olduğum için.
Olabilir.
Evet, sohbet merak ediliyordur.
Şimdi diyorum ki şu tarafa doğru yürüyelim. Orada da eskiden bir ağaç vardı. Eminim hala duruyordur çünkü koca ağaç.
Çok güzel çıkmış resimleri.
Saçlarının rengi çok güzel çıkıyor yalnız arkadan.
Kimi?
Senin. Gösteririm, evet. Çok güzel.
Ha, çok naziksin.
Bu sene saçlarını annem de burada yaptırdı. Çünkü ben kuaförümden çok memnunum.
Ha.
Çok güzel bir yer buldum sonunda. 2 senedir aynı yere gidiyorum. Bu sene annem de burada yaptırdı saçlarını ve o da çok memnun kaldı.
Teşekkür ederim. Çok naziksin Selen'ciğim.
Hep şey soruyorlar. Amerika'da kuaförler çok kötüymüş. Hiç bulunamıyormuş.
Ya ilk yıllar senin de böyle bir alışkanlığın vardı.
Saçlarınızı nasıl yaptırıyorsunuz diye. Sen anlat.
Alışmış olduğumuz şey, memnun olduğumuz kuaför.
Evet.
Kendi şehrimiz, memleketimiz. Ama şartlar burada da kuaför bulmaya itince insanı gayet de çok güzel kuaförler varmış.
Çok güzel açıkladın.
Aynen.
Alışmışlıkla tamamen alakası var.
Alışmışlıkla alakalı.
Amerika'ya 10 sene önce ilk taşındığımda kesinlikle diyordum ki burada kuaför yok, bulamayacağım.
Nasıl olsa
İşte İstanbul'a gidince yaptırırım.
her yıl ülkeme gidiyorum nasıl olsa. Gittiğimde yaptırırım. Bir de memnuniyetlilik var, bir alışkanlık var. Ama gelemeyince de arayışa da girince gayet de bulunuyormuş ve gayet de muhteşemmiş.
Ve çok memnunum yani kullanılan boyadan çok memnunum.
Kesinlikle.
Saçlarıma asla zarar vermemesinden çok memnunum.
Kaliteli yapıyor. Aynen, aynen.
Fiyatlardan çok memnunum. Yapılan işçilikten de çok, her şeyden çok memnunum.
Evet.
Bilmiyorum.
Kesinlikle.
Bulduğum yerden başka bir yere gitmiyorum. Annem de oranın müşterisi oldu artık.
Evet, evet.
Hadi yürüyelim şöyle.
Yürüyelim canım.
Bir diğer tarafa bakalım.
Çok kalabalık. Burası
Ay çok güzel ama.
bir de Bir karşıyı mı çeksek?
Bakın burada bir hamile çekimi bile var.
Ya da Selen'cim şu karşıdaki merdivenlerden bak, şu ileriden burayı mı çekmek lazım şuradan?
Evet, oraya da gidip çekebiliriz. Bu arada annemin fotoğrafçılık gözü gerçekten var. Ve çok güzel fotoğraflar yakalıyor. Benim de resimlerimi çok güzel çekiyor. Ay yine dans ediyorlar.
Ama bir şey itiraf etmen gerekiyor.
Ne?
Eskiden böyle değildi. Sanıyorum biraz, evet, ilgim arttı bu işe.
Evet, zamanla oldu. İlgin artmış olabilir.
Evet.
Çeke çeke insan daha da iyi oluyor resim çekmeye başladığında.
Kesinlikle.
Ay yine bir kalabalığa girdik.
Senin de resimlerini beğeniyorlar genelde ve ben çekiyorum onları burada yani.
Yürüyemiyoruz. Evet. Evet. Beğendiğiniz resimler annemden.
<laughs> Warm.
Instagram'da beni takip etmiyorsanız takip edin derim. Çünkü YouTube geriden geliyor ama Instagram'da güncel paylaşımlar yapıyorum. Kaçırmamış olursunuz eğer takip etmek isterseniz. Ay çok kalabalık. Neredesin?
Buradayım, buradayım. Boğazımı kapatıyorum diyorum ya, biraz ince giyinmişim.
Şimdi annem merdivenlere gidip merdivenlerden resim çekelim dedi. Bakalım nasıl?
Oradan nasıl duruyor? Bir bakalım.
Kolum ağrıdı. Kolum ağrıdı, biraz şöyle tutacağım.
Ama bu kalabalığı kesinlikle beklemiyordum. Bir kalabalık bekliyordum, evet.
Biri oturmuş resim çiziyor ya. Ne kadar güzel.
Ama bu kalabalığı beklemiyordum.
Evet, bu kalabalığı bu kadar.
Bunun yarısı kadar, bak yarısı kadar bekliyorum.
<laughs> Yalnız şurada bir fotoğraf çekimi dönüyor. Yani sandalyelerin üzerine falan çıkılmış.
Yani çekimler bile bugüne bırakılmış.
Neler neler.
Hava durumlarına bakılmış galiba Selen.
Evet. Aynen, hava güneşli olduğu için direkt gelmişlerdi. Ay ne kadar güzel.
Şuradan bir alsana Selen. Bak gel. Şöyle bir alsana. Çok iyi.
Annem manolya ağacını çekiyor. Şimdi diyorsun ki bunlar yeşil yaprak mı verecek?
Tabii önce çiçek açar.
Ay çok güzel.
Beyazı var, pembesi var, bilmiyorum farklı.
Bu pembe.
Daha sonra yeşil yaprakları, yemyeşil yapraklarını verecek. O zaman çiçeklerini dökecek.
Çiçeklerini dökecek.
Tabii.
Size şimdi kalabalığı bir de şuradan göstereyim. Köpek arkadaşlarımız da buradalar. Merdivenlere çıkayım ve kalabalığa bakalım. Yani merdivenler de kalabalık. Merdivenlere gelmek fikri annemindi. Ay herkes fotoğraf çekiyor. İnsanların önünden geçtim. Oo kalabalık, nasıl kalabalık. Çok güzel bir yere getirdin bizi.
Selen, iyi ki bugün bu tarçın kaba rengi montunu giymişsin. Seni bu kalabalıkta bulamazdım yoksa.
Niye? <laughs> Beni montumdan mı buldun?
Aynen. Yani o kadar kalabalık ki.
Beni kaybetme. Çocuğunu kaybetmiş sayılırsın beni kaybedersen.
Evet.
Şu binaların güzelliği ya. Çok güzel duruyor. Anne. Diğer tarafa doğru yürüyelim mi?
Olur, yürüyelim.
Dolanıp gidelim eve.
Annem soğuktan söylenmeye başladı.
Dolanıp gidelim eve.
Eve gitmemize az kaldı.
Evet.
İşte şu avluya, avlu değil de kütüphanenin oraya gidelim dedim.
Kütüphaneci kızım benim, sen okula başla, tekrardan başvur.
O ağaç neredeydi bilmiyorum.
Bence biraz daha oku.
Yeter artık.
Her üniversite gezdiğinde bunu söylüyorsun.
Bence.
Hep bir özlemin var hala.
Bu saatten sonra yatırım yapmanın bir anlamı kalmadı. Çünkü artık kariyerim var ama yani eğer birkaç sene önce, mesela bunu düşündüm birkaç sene önce MBA yapmayı.
Tabii canım, aslında espri yapıyorum ama
Yapmadım. MBA yapmak yerine iş tecrübesiyle gelmek istediğim yere geldim.
yapmayı evet tercih ettim.
Aslında hani MBA yapmak bence zorunlu değil ama bunu MBA yapan birine söylersen sana tam tersini söyleyecektir.
Tabii.
Çünkü <laughs> 100 bin dolar ödendiği için <laughs> MBA yapan biri izliyorsa beni kesecek.
Aynen.
Ya şaka bir yana MBA çok pahalı bir program ama kat kat da geri dönüşünü alıyorsunuz.
Tabii.
Şimdi ben esprili anlatıyorum ama hani 2 senelik MBA programları var burada da tam zamanlı. Sanırım bir 100 bin dolara falan geliyor. Fakat hani return on investment dediğimiz geri dönüşüne baktığınızda bu yaptığınız yatırımın, sonuçta eğitim bir yatırım. İyi maaşlarla iyi yerlerde işe girip kat kat fazlasını kazanıyorsunuz.
Ah,
Ama bunu yapmak için MBA'ye gerek var mı? Hayır, yok. MBA'siz de iyi yerlere gelip kat kat maaşlar alıp kazanabiliyorsunuz.
yıllar geçtikçe bazı konularda düşüncelerim de değişti benim. Şöyle söyleyeyim.
Biraz sesli konuş ama mikrofonumuz yok.
Peki.
Mikrofon sipariş ettik, daha gelmedi.
Tekrar söyleyeyim bu cümlemi. Yıllar geçtikçe düşüncelerim biraz değişmeye başladı benim.
Evet, yüksek konuş. Ne konuda düşüncelerin?
Ne konuda? Mesela asla bu söylediğimi yapmaya çalışanlar varsa bu bir şey değil. Kendi düşüncemden bahsediyorum. Harvard ve Stanford gibi biliyorsun çok zor girilen, burslu girilen, prestijli ama bir taraftan da çok zor oralarda okumak.
Tamam. Ha, prestijli okullar. Herhalde.
Yani sosyal hayatı falan kalmıyor insanın. Bazen birçok zaman geçmişten itibaren aynen girmesi de zor, çıkması da zor.
Girmesi de zor, çıkması da zor.
Değer mi diye düşünüyorum bazen bu kadar sosyal hayattan kendinden vermeye, bu kadar yıllar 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 için 6 seneni 8 seneni ne bileyim.
Şöyle, bu okulların, prestijli okulların şöyle bir avantajı var. Çok fazla networking yapıyorlar.
Evet.
Aslında MBA yapan insanlar da networking için MBA yapıyor. Mesela Harvard'da MBA yapmak demek o havuzun içine giriyorsun ve networking yaparaktan yani çok bambaşka insanlarla tanışıp bambaşka yerlere gelebiliyorsun. Ama hani mesela ben kendim için söylüyorum, yani bulunduğum yerde benim şu an MBA yapmam hiç mantıklı değil. Ben zaten business alanındayım. Hani MBA yapmış kadar tecrübem ve nasıl diyeyim sana öğrendiklerim var yani. Yönetebilirim, öyle diyeyim.
İnsanlar psikolojilerini bozmayacak şekilde eğitimlerini yapsınlar istiyorum.
Geri dönelim.
O kadar ağır bir eğitimi kaldıramayacaklarsa psikolojileri, ruhsal sağlıkları çok daha önemli.
Ya
Çok zor buraları bitirmekte. Girmek dediğin gibi ayrı zor, çıkmak ayrı zor.
zaten istemeyen okuyup bitiremez bu.
Ben o açıdan. Evet, evet.
İstemeyenin yapacağı bir şey değil. Herkesin üniversite okumasına da gerek yok mesela. Ben herkesin üniversite okuması gerektiğine inanan biri değilim.
Hayat sadece Harvard ya da Stanford bitirmekten geçmiyor.
Değil. Hayır canım, değil tabii ki.
Özetle bu cümleyi söylüyorum. Her yeri bitiren hayatına devam edebilir, işini kurabilir, çalışabilir.
Tabii ki değil. Tabii ki değil. Tabii ki değil. Tek kötü yanı şöyle bir şey var. Türkiye'deki üniversitelerden bahsedeceğim. Türkiye'deki üniversiteler burada tanınmıyor.
Evet, maalesef.
Sen İstanbul Teknik Üniversitesi de, Orta Doğu Teknik Üniversitesi de, yani ODTÜ falan, Boğaziçi, bunlar tanınmıyor burada.
Biliyorum, maalesef, maalesef.
O yüzden hani buradan bir okuldan mezun olmak ya da bir master yapmak, bir eğitim almak, hani rezümede onların yazıyor olması çok önemli.
Evet, evet,
Bizim üniversitelerimizi tanımıyorlar.
evet.
Ne kadar en iyi üniversiteden mezun olun, İTÜ'nün mühendisinden mezun olun, ODTÜ'nün mühendisinden mezun olun, tanınmıyor yani.
Tanımıyor. Ama buradaki bir üniversiteden, X bir eyalet üniversitesi fark etmiyor.
Bilinmiyor. Evet. Aynen.
Mezun olunca farklı oluyor işte.
Öyle bir şey. Size okulun maskotunu göstereyim. Husky. Burası ne bilmiyorum. Bugünlük bizden bu kadar. Şimdi eve gideceğiz ve akşam yemeğimizi yapacağız. Saat 6 çeyrek geçiyor. Benim sabah yine erken toplantım var.
Eve gitme vakti geldi.
Erken kalkacağım. 3 gündür sabahın köründe kalkıyorum.
Biraz dinlenirsin sen de şimdi.
Her zamanki gibi. Global çalışmanın sıkıntıları. Neyse.
Evet.
Bunları konuşmayalım. Bunları başka videoda konuşuruz. <laughs> Yok, şaka yapıyorum canım yani.
Doğru.
Yapacak bir şey yok. Öyle yani. Şimdi arabaya geri yürüyoruz.
Klasik çalışma hayatı
Zaten 1,5 saatlik tutmuştuk. Saatliği 2 dolardı park ettiğimiz yerin. Sokağa bir yere bıraktık. Ve geri yürüyoruz. Size şu binayı göstereyim hadi son kapatmadan. Çok güzel değil mi ya? Şahane. O zaman bugünlük bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolar her hafta gelmeye devam edecek.
devam ediyor. Yakın zamanda görüşmek üzere diyoruz.
Evet, görüşmek üzere. Sen de YouTuber oldun.
Evet.
<laughs>